The Body 2012 Ceset İspanyol filmi. Yönetmen Oriol Paulo, senaryo Oriol Paulo ve Lara Sendim. Filmin kısaca konusu. Gece vakti elinde bir fenerle ormanda koşmakta olan bir adam görürüz. Adam muhtemelen bir şeyden ya da birinden korkmuş ve kaçıyor gibidir. Derken birden ormanlık alandan yola fırlar. O sırada hızla geçmekte olan bir araç adama çarpar. Kazanın etkisiyle bir hikayenin ortasına düşeriz. Adam kim? Gece vakti ormanda ne işi vardı? Kimden ya da neden kaçıyordu? Gibi sorularla merak duygumu tavan yaptırıp ne olup bittiğini anlamak için filmi izlemeye koyuldum. Maika Villaverde adında orta yaşlı bir iş kadını var. Bu kadın hem akıllı, hem zengin, hem otoriter, hem de güzel. Ve Maika'nın kendisinden yaşça küçük olan Alex adında genç bir kocası var. Maika'nın en büyük endişesi artık genç olmadığı için kocası tarafından aldatılmak. Bu endişe ve yarattığı güvensizlik aslında pek de boşuna değil. Çünkü Alex biricik karısı Maika'yı Carla adında genç ve güzel bir kadınla aldatıyor. Film başladığında birkaç dakika içinde biz Maika'nın kalp krizi geçirip o gün öldüğünü öğreniyoruz. Hemen arkasından da Alex'in bir yasak aşkı olduğunu. Derken Alex'e polisten bir telefon geliyor ve karısının morgdaki cesedinin ortadan kaybolduğu bildiriliyor. Kendisi de olay yerine çağrılıyor. Bütün hikaye bir gecede geçiyor. Sıkça kullanılan flashbacklerle Alex, Maika ve Carla'nın aşk üçgeninin detaylarını öğreniyoruz. Sabah olduğunda tüm gerçekler gün ışığına çıkmış oluyor. Bir tür katil kim filmi diyebiliriz. Bu filmin bir Oriol Paulo filmi olduğunu unutmadan sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Ne demek istediğimi film bittiğinde kesinlikle anlayacaksınız. Film ilk bakışta bir aşk cinayeti gibi görünüyor. Zaten katilin kim olduğu bilgisi hikaye anlatıcısı tarafından saklanmamış. Açık açık belirtiliyor. Alex Maika ile evlenmiş ve böylelikle Maika'nın boynuna tasma takmasına boyun eğmiş bir adam olarak karşımıza çıkıyor. Maika parasıyla, egosuyla, otoritesiyle Alex'i çevrelemiş ve oyuncak gibi oynadığı adeta bir süs köpeğine çevirmiş. Alex de çok masum sayılmaz çünkü sonuçta o da Maika'nın kendisine sağladığı hayat için bu evliliği yapmış görünüyor. Derken bir gün Alex Carla ile tanışır ve ikili arasında yasak aşk başlar. Maika hiç de küçümsenecek bir kadın değildir, bunu Alex çok iyi biliyordur. Ondan kurtulabilmesinin, Carla ile yeni bir hayat kurabilmesinin tek yolu vardır. O da Maika'dan kurtulmak. Maika'nın şirketlerinden birinde kimyager olarak çalışan Alex, kalp krizine yol açan, sonra da otopside iz bırakmayacak bir zehirle karısını öldürür. Morgdaki cesedin ortadan kaybolmasıyla ortalık fena karışır.
Filmi izlerken benim için en büyük sıkıntı kendisini suç, gizem, gerilim türü olarak tanımlayan filmin bence gerilim kısmının boşa düşmesiydi. Çünkü başrol Alex olduğu için onun üzerinden gerilim yaratılmaya çalışıyordu. Ancak seyirci olarak ben Alex'in katil olduğunu ve bunu niye yaptığını biliyorum. Micah ne kadar Alex'i mutsuz etmiş gibi görünse de ortada öldürülmesini gerektirecek bir sebep olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla yaratılmaya çalışılan gerilim sahnelerinde Alex için endişelenmiyorum. Yani ceset ortadan kaybolmuş ve sürekli Alex'e sanki karısı hayatta ve onu tedirgin edecek bir takım gelişmeler oluyor. Şimdi ben seyirci olarak tedirgin olmam için aynı zamanda Alex adına endişelenmem için öyle bir şey olmalı ki Alex'in karısını öldürmekten başka çaresi kalmamış olmalı. Ya da 2009 yapımı Knives Out filmindeki gibi Marta istemeden kazayla yanlış ilaç enjekte ederek Harlan'ın ölümüne sebep olduğunda cinayet adım adım çözülürken Marta için endişelenmiştim. Çünkü gerçekten istemeden olmuştu. Dolayısıyla Marta aslında masumdu. Ama burada Alex planlı bir şekilde karısını öldürüyor. Üstelik karısının parasını alıp yeni aşkıyla başka bir hayat kurmak için. Bu yüzden Alex benim gözümde katil olmaktan kurtulamıyor ve onun adına en ufak bir endişe duymuyorum. Dolayısıyla da gerilmiyorum. Aksine eğer karısı gerçekten ölmediyse, ortadan kaybolan ceset aslında hayatta olduğu için kaybolduysa, Alex'i korkutmak için ortaya çıkan bir takım ipuçları bende aynı etkiyi yaratmıyor. Aksine diyorum ki eğer karısı gerçekten ölmediyse adamın foyası ortaya çıkmış olacak ve öyle elini kolunu sallayarak cinayetin üstünü kapatıp sevgilisiyle gidemeyecek diye düşünüyorum. Yani hani biraz sanki olması gereken olacak gibi geliyor bana. Tür bakımından böyle puzzle gibi parçaları birleştirerek ilerleyen, bir yandan da bilmece çözdüren filmler gerçekten yapan için çok zorlayıcı bir süreç. Hikayeyi baştan sona önce lineer anlatımla tamamlayıp daha sonra makaslayıp olayların yerlerini değiştirerek kurgulamak, bu arada nereleri seyirciden saklayıp nereleri göstereceğini bilmek, sakladığın kısımları hangi aralarda göstermeye başlayacağına hakim olmak, tüm bunları yaparken hikaye içindeki detayları kullanılarak seyirciyi asıl hikayeyi anlamaması için manipüle etmek, gerçeği finale saklamak ve finalde bomba etkisini film boyunca bozacak en ufak bir açık vermemek, tüm bunları da seyirciyi gerilimli bir atmosfere sokarak yapmak gerçekten çok zor. Ancak çok sağlam bir senaryo ile sağlanabilecek bir matematik olduğunu düşünüyorum. Ve yönetmen Oriol Paulo'nun senaryoya gereken özeni gösterdiğini düşünüyorum. Bütün bu saydığım adımları yaparken işin gerilimi biraz arada Kaynamış sadece diye düşünüyorum. Ancak filmin son yarım saati öyle şeyler anlatıyor ki Oriol Paulo filmi olduğunu adeta ispat eder gibi finalde imzasını atıp bırakıyor. Benim buraya kadar film hakkında anlattığım her şey buzdağının sadece görünen kısmıydı. Sonuç olarak filmin sürprizini bozmamak için daha fazla bilgi paylaşmak istemiyorum. IMDb'si 7.6 ve 52.191 kişi tarafından oylanmış. Oriol Paulo'nun tarzını ve hikayelerini gerçekten çok beğeniyorum. Sektöre yeni hikayeler, filmler kazandırmasını dört gözle bekliyorum. Eğer bu filmi beğendiyseniz Fırtına Anı, gizem fantastik türünde ve Görünmeyen Misafir bu filmde olduğu gibi gizem, gerilim ve suç türünde gerçekten izlemeye değer başarılı işler. Şimdiden herkese keyifli seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.